Bugünkü beş N bir S programımızın konukları Team Marketing Events ortakları Yosun Haktanır ve İlker Sırtıkırmızı. Konumuz yine pandemi. Bu sefer organizasyona pandeminin etkilerini konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İlk sorumla başlayacağım. Yine pandemi maalesef gündemimizde. Ee, belki de bir organizasyon şirketinin başına gelebilecek en kötü risk gerçekleşti. Hiç umulmayan bir şey oldu. Ve Mart ayından bugüne kadar etkinliklerin tamamı iptal oldu. Bunun size etkileri nasıl oldu?
Yani, e, her zaman organizasyon sektörü en ufacık krizlerden çok etkilenir.
Hı hı.
Terör gibi, işte ekonomik kriz gibi veya seçim gibi kriz olmayan dönemlerde de. Ama tabii ilk defa herhalde bu kadar global, bu kadar, e, uzun süren bir kesintiye uğradı organizasyon sektörü. Her ne kadar her zaman sektörlerde konuşulurken işte müzisyenler, tiyatrocular vesaire konuşulmasına rağmen aslında çok fazla konuşulmayan sektör bizimki bence.
Hı hı.
Biz on altı Mart itibariyle ofisimizi kapatmak zorunda kaldık ve hala kapalı maalesef. Çünkü zaten teknik olarak on beş yirmi kişinin üzerinde bir şey yapamadığımız için şu anda organizasyon tarafı tamamen durmuş durumda. Çünkü herkes gibi biz de öncelikle personelin önce sağlığı ve tabii ki herkesin sağlığını düşünüyoruz. Ee, görünen o ki hani aşı bulunması vesairesinden sonra Mart'ta falan anca tekrar, yani bir senelik aradan sonra kapımızı açabileceğiz diye umut ediyoruz.
Bir sene. İnşallah.
Yani e, Yosun'un söylediklerine tabii katılıyorum. E, bir yıldır hemen hemen hiçbir şey yapmıyoruz. Bizi şu anda e, ayakta tutan biraz e, sigorta sektörüne yaptığımız danışmanlık hizmetlerimiz devam ediyor tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
E, o biraz ayakta tutuyor ama organizasyon, event anlamında maalesef şu anda hiçbir şey yok. İnşallah önümüzdeki yılda e, yeni eventlerle tekrar e, bir araya geleceğiz.
İnşallah. Yani sonuçta event olmazsa olmazımız diye düşünüyoruz.
E, bence öyle.
Aynen.
Bence öyle.
Evet. E, sigorta sektöründe son dönem e, etkinliklerin önceki dönemlere göre zaten bir yavaşlama olduğunu hissediyorduk. Pandemiyle beraber de bu yavaşlama neredeyse durma noktasına geldi. Yani e, realde hiçbir şey yapılmıyor, öyle söyleyeyim. E, ama sektör bu vesileyle başka organizasyon türleriyle karşılaştı. İşte dijital etkinlikler yapmaya başladılar. Webinarlar, online seminerlere döndü. Sizce sigortacılar organizasyon tarafında dijitalde kalırlar mı? Bu bir fark yaratacak mı? Yani bu eksi mi artı mı? Ee, ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ee, öncelikle şeyi söylemem lazım. Aslında, e, Team on sekiz senelik bir firma, on sekizi bitirdi.
Hı hı.
Ee, Biz bu seneye aslında çok hızlı başladık. Daha doğrusu geçen sene Eylül'den beri çok hareketliydik ve evet, sektörde genel bir yavaşlama vardı ama bizde tam tersi bayağı bir hareket vardı açıkçası. Çok yoğun eventlerimiz, hatta beraber de çalıştığımız bir sürü iş oldu sizinle. Dolayısıyla çok hızlı bir ivmede giderken Mart'ta biz böyle çok bıçak gibi kesildik. Evet, bir sürü event mecburen iptal oldu ve dijitale kaymaya başladı ama aslında dijital hayatımızda hep vardı. Bizim I T tarafında da çok müşterimiz var. I T müşterilerimiz de çok fazla. Onlar zaten mesela hep yaparlardı webinarlar, e-learningler ve seminerler. Aslında bence sigorta sektörü birazcık yeni tanıştı bu tarafla. Ee, iyi de oldu tabii ki. Hani hayatımızda olması gereken bir şey ama ben e, aslında biz diyeyim, bunu da ikimiz de aynı fikirde olduğumuz için bunun çok devam edeceğine çok fazla inanmıyoruz. Hatırlarsanız bu ilk bölümdeki e, pandemide kapandığımızda işte Instagram'da devamlı canlı yayınlar ki hatta İlker de katıldı birkaç tanesine.
Evet.
Akşamları internet yetmiyordu. Ama mesela şu anda ikinci bölüm dediğimiz Eylül sonrası pandemide e, ben çok az görüyorum. Dolayısıyla ben bunun çok fazla yer alacağını düşünmüyorum. Yani tabii ki devam eder ama çok etkili olacağını düşünmüyorum şahsen açıkçası.
Ya belki de şöyle bir şey oldu. Ee, sigorta sektörü dijital etkinlik yapmıyordu dediniz. Belki de zaten e, böyle bir şey yapılmamalı mıydı acaba? Yani sigorta sektörü dijital etkinliğe çok yatkın değil miydi? Yani acente tarafında daha dokunmak mı gerekiyordu acenteye?
Şöyle, ona şöyle söyleyeyim. Bir kere ben dijital etkinlik lafını çok sevmiyorum. Çünkü etkinlik dediğiniz zaman dijitalle etkinliği bir arada ben bağdaştırmıyorum. Ee, şimdi sigorta sektörünün özeline gelirsek, e, çok uzun süredir, yani bazı şirketler daha yeni başlamış olabilir ama dijital anlamda altyapılarını zaten geliştirmeye başlamışlardı. Ama bu neydi? Dijital e, proseslerde dijitalleşme, e, dijital satış gibi. Ama iletişime gelince e, tabii ki e, bu dönem başlayınca bunun önemi bir ortaya çıktı. Herkes o gazla işte canlı yayınlar, online eğitimler, okey, hiçbir problem yok. Bu olacak, olmalı. Bundan sonra da devam edecek. Ama bu bir etkinlik değil. Çünkü biz sadece Türk halkı için demiyorum veya sadece sigorta sektörü için demiyorum. Tüm dünyada insan olarak duygularla besleniyoruz. Heyecan, ağlamak, hüzünlenmek, coşku, bunları dijital ortamda yaşatmak, hissettirmek mümkün değil. Acentelere gelince, acenteler zaten e, yani bana göre söyleyeyim, belki biraz e, geleneksel bir cümle olacak ama iletişim çok önemli, dokunmak çok önemli. Acente bunu ister. Dolayısıyla dijitalde bunu bir yere kadar yapabilirsiniz. Özetle bir gün gelecek, Güzel günlerimiz olacak ve çok güzel eventlerle e, gene insanlar kaynaşacak, o coşkuyu, o duyguları yaşayacaklar. Örnek vereyim, bu yıl mesela dijital Altın Kelebek ödül töreni yapıldı.
Hı hı.
Aynı heyecan mıydı Feyza?
Değil tabii ki.
Değildi. Dolayısıyla her şey tabii ki olacak. Dijital de hayatımızda olacak ama normal e, etkinliklerin, eventlerin yerini alacağını düşünmüyorum.
Evet, aslında bağlantılı bir soruydu. Ee, dijital...
Çok mu hızlı gittim? <laughs>
Yo. Ee, şimdi yani bağlantılı bir soruyla devam edeyim ben. Dijital bir etkinliğin düzenlenmesi konvansiyonel etkinliklerden <coughs> daha kolay mı?
Tabii. Öyle.
Ee, daha ekonomik belki ama etkinlik olarak aynı etkinlik sanırım değil.
Evet. Yani bir önceki soruda biraz cevabını verdim.
Evet, biraz bağlantılı oldu.
Ben burada biraz da hani geçmişten gelen müşteri tarafı, yani organizasyon değil, müşteri tarafından söyleyeceğim.
Evet, ben... Hı hı.
Tabii ki ekonomik.
Hı hı.
Çok büyük bir e, maliyeti yok bu işin. Ama aynı etkinliği, aynı etkiyi verebiliyor musunuz? Mümkün değil. Bir kere tekrar altını çiziyorum. O duygudan uzaksınız. Yani online düğün yapabilir misiniz mesela?
Bak deneyelim bunu.
Düğün bizim, düğün bizim konumuz pek değil ama
<laughs>
Doğru.
yani e, olabilir mi böyle bir şey?
Doğru, olamaz.
Robot olmanız lazım.
Evet.
Dolayısıyla tabii ki ucuz, daha ekonomik ama sınırları bir yere kadar.
Evet, etkinlik olarak hani sizin, e, sektördeki eski geçmişiniz ve yaptığınız bir sürü event hani var ve bunları göz önüne alırsak hani üç günlük, dört günlük gerçekten ciddi anlamda yapılan acente toplantılarından sonra zaten acentelerin bir dijital ortamda bir etkinlikten tatmin olması da çok...
Tabii ki.
Ya şu anda mecburen bazı sigorta firmaları yapmaya başladı bunu.
Mümkün değil.
Ama zaten şimdi baktığınızda bizim yaptığımız organizasyona da örnek vereyim.
Hı hı.
Bir X firmasında biz acente toplantısını yaptığımızda bunun bir iki saati toplantı ve mesaj bölümü. Bu mesajı siz her yerde verebilirsiniz.
Evet.
Ama asıl önemli olan, hani bunu İlker zaten çok daha iyi biliyor. Ee, Anadolu'dan gelen veya İstanbul'da olup firmadakilerle vakit geçirmeye şansı olmayan insanlar da siz aynı yere koyuyorsunuz ve üç gün beraber yemek yiyorlar, vakit geçiriyorlar, sohbet ediyorlar, belki yeni fikirler buluyorlar, bir dertlerini çözüyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla siz o toplantıdan çıkıp ofise döndüğünüzde en ufacık bir sorununuz veya bir, bir şey olduğunda aradığınız kişiyle konuşmanız bile değişiyor. Yani bu gerçekten olayın özü zaten sadece mesaj değil. Mesajı her yerde verirsiniz. Ee, önemli olan beraber geçirdiğin zamanın işe olan faydası. Biz acente toplantısında bu kadar büyük bütçelerin harcanmasının en büyük sebebi aslında o geçirilen zaman.
Dolayısıyla dijital etkinlikte bunun yerini tutması maalesef mümkün değil.
Doğru. Mümkün değil. Peki bu dönemde şirketlerin nasıl bir model izlemesini tavsiye edersiniz? Yani basın, acente ve çalışan ilişkilerinde canlı tutmak için neler yapılmalı?
Yani bence buradaki en büyük sorun bence personel bölümü. Yani e, evet, İstanbul özellikle özelinde söylemek gerekirse İstanbul zor bir şehir. Biz işte trafik çekiyoruz şirketlerimize ulaşmak için. E, zor şartlar altında çalışıyoruz. Bazı ofisler çok kalabalık vesaire falan ama sonuçta şirket kültürü dediğiniz şey aslında bir arada çalışarak olunan, olan bir şey. E şimdi ben kendimiz dahil olmak üzere bir sürü firmada görüyorum. Eminim siz de öylesiniz. İşte yüzde seksen doksan evden çalışmaya döndü. Çok az insan ofise gidiyor ve bence personelde çok ciddi sıkıntı var. İnsanlar motive olamıyorlar. Ev çalışma ortamları herkesin aynı değil. İşte çocuğu var, çoluğu var. İşte aynı anda üç dört kişi evdeler. Dolayısıyla bence personel, yani bu dönemin sonunda en çok personelde sıkıntı olacak. Tekrar bunu e, motivasyonu arttırmak için. E, gene biraz galiba ikimiz de eski kafayız. Ben bunu da e, bu dönemde ayakta tutmanın çok zor bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani evet, gene çok güzel yapanlar var. Genel müdürden mesajlar, düzenli Zoom toplantıları falan ama bunlar biraz zor açıkçası. E, basın tarafı bence en kolayı. Hani basın zaten istediği şey sonuçta bilgiyi almak olduğu için buna bir şekilde basın gene ulaşır ama acente konusu, yani senin uzmanlığın <laughs> bence en zor tarafı, bir de o da olabilir ama.
Evet, evet. Ya, e, aslında şöyle bir kere e, bu süreç nasıl geçti? Orada biraz e, sigorta sektörüne özel konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Bence bu süreci çok güzel yönetti sigorta sektörü. Diğer sektörlerden çok daha başarılıydı. E, ben hani hem sigorta sektörünün halen içindeyim.
Hı hı.
Acente dostlarım da çok fazla. Çok acentesinin arkasında yer aldı. Pandemi başladı. Çoğu şirket sağlık sigortalarına koronayı dahil etti. Müşterinin arkasında oldu, acentesinin arkasında oldu.
Evet.
Maddi manevi birçok yardımda bulundu SigortaŞirketleri aracılarına. Bence şu anda e, gerçekten sektör acentesinin, aracısının çok arkasında e, çok güzel yönettiğini düşünüyorum.
Şimdi önemli bir soru geliyor bizim için. Pandemi sonrasında her şey eski haline dönecek mi? Bir. Ayrıca e, organizasyon sektörü ve sigortacılar bu dönemden ne gibi dersler aldı ve bundan sonra ne yapmaları gerekiyor?
Öncelikle bir kere ben çok dürüst davranmak gerekirse bu yeni normal lafını Mart'tan beri çıkan hiç sevmedim ve alışamıyorum. Ve ben yeni normali değil, eski normalimize dönmeyi umut ediyorum. Tabii ki sadece sigorta sektörü değil, insanlık olarak da çok fazla ders çıkarttık bu dönemden ve çıkartmaya devam ediyoruz ama ben özellikle aşının bulunması ki genelde de zaten çok e, Pozitif bir insanımdır ben. Aşının bulunmasıyla bu hastalığın da daha önce yaşadığımız işte domuz gribi gibi, büyük hastalıklar gibi normale döneceğine, hep hayatımızda olacağını ama bir şekilde etkisinin azalacağını, işte ilacının bulunacağına ve işte aşının koruyacağına inanıyorum. Dolayısıyla yeni normale de inşallah bence insanların, yani insanın oğlunun en güzel özelliği zaten yeni durumlara çabuk adapte olması ve geçmiş hafızayı aslında sanıldığından daha kolay silebiliyoruz. Başka türlü zaten yaşamak çok zor olurdu.
Doğru.
Dolayısıyla ben hani yeni normale döneceğimizi düşünüyorum. Ee, sigorta sektörü bazında konuşmam gerekirse bence sigorta sektörü herhalde bu dönemi en hasarsız atlatanlardan. Hasarların daha az olması ve firmaların bence finansal olarak da buna hazırlıklı olması tabii ki etken. Ee, şu anda benim düşüncem e, ne kadar güzel hazırlanıp bu olaylar bittiğinde ilk hareket eden firma, e, ilk hareket eden firma kazanır diyeyim kısaca. E, çünkü önümüzde çok güzel bir dönem var. E, insanların hepsi beraber olmaya, konuşmaya, yemek yemeye, gülmeye, birlikte vakit geçirmeye e, hasret. Eskiden biz organizasyon yaparken özellikle günlük organizasyonlarda çok korkardık müşteriyle, işte kim gelecek, işte davet edilen kişiler gelecek mi, şimdi trafik var, kim gelir Taksim'e falan derken bence bundan sonraki davetlerde herkes gelmek isteyecek. Çünkü insanlar artık ne trafiği takacak bir dönem en azından. Dolayısıyla bence şu anda hazırlanma zamanı diye düşünüyorum ve sigorta sektörü dahil olmak üzere herkesin bundan çok güzel e, ders çıkartıp iyi bir start alırlarsa çok faydalı olacağını düşünüyorum bu yaşadığımız dönemin bize.
Yani Yosun zaten çok güzel özetledi. Ee, çok belli ki tünelin sonunda bir ışık var artık. Onu gö- görüyoruz. Ee, bir müddet sonra bunlar, bu kötü günler bitecek ve bu dönemde sigorta sektörü için konuşayım.
Hı hı. Hı hı.
Marketing departmanlarının, iletişim departmanlarının ufak ufak artık önümüzdeki yıl planlarını hazırlayıp e, kendilerini hazır hale getirmelerini tavsiye ederim ki bu iş bittiğinde e, herkes e, dolu dizgin koşsun ve organizasyonlarını yapsınlar. İletişimi sağlasınlar. Kopan iletişimi tekrar sağlasınlar.
Doğru. İnşallah aşıdan sonra o zaman önümüzdeki dönemde bahar
İnşallah.
İnşallah.
aylarından beraber organizasyonlara geri döneceğimizi umut
Valla
İnşallah.
ediyoruz.
Mart'tan sonra ben e, gerçekten bu hani şey değil, umut, sadece umuttan söylediğim bir şey değil, gerçekten realistik olduğunu düşünüyorum. Hatta biz geçen sene Mart'ta bu olay başladığında İlker'le Nisan ilk haftası falan ya işte Eylül gibi başlarız değil mi Yosun dedi. Dedim ki yok İlker'cim, bence başlamayız.
Evet.
Ben dedim bunun bir senesi var. Hani bu böyle bir kahin olduğumdan değil, gidişatı öyle hissettiğim için açıkçası.
Hı hı.
Hala da çok umutluyum. Mart'tan sonra ben düzeleceğini çok e, düşünüyorum. E, inşallah yani ama şey çok önemli gerçekten. Biz e, İlker'le organizasyon firması çalışmalarımızda da Mayıs'taki organizasyonu Eylül'de başlardık.
Tabii, tabii.
Tabii.
Ve o zaman sen muhtemelen bir sürü de işle uğraşıyordun.
Ay tabii.
Şimdi nispeten biraz daha o günlük işler az, az olduğu için aslında herkes, e, enerjisini yeni seneye hazırlık için harcarsa bence çok fark eden bir sektör açılışı <laughs> yapabiliriz diye
Kesinlikle. Bence de.
O zaman şu
Kesinlikle.
düşünüyorum.
an tam zamanı hazırlıklara
Aynen.
Tam zamanı, tam zamanı.
başlamanın.
Yani bu dediği gibi e, bu pandemi falan yokken biz zamanda beraber çalışırken e, Mayıs'taki toplantı, Nisan-Mayıs'taki toplantıya Eylül-Ekim'de başlardık hazırlıklara.
Tabii ki.
E, öyle yani ne kadar çok emek verirsen, ne kadar özenirsen o kadar güzel iş çıkıyor.
Doğru. Eski normale döneceğimizi düşünerek
Evet, inşallah.
İnşallah, inşallah.
şimdiden hazırlıklara başlayalım o zaman.
<laughs> Aynen öyle.
Ee, peki size bir soru. İş ortağınızın aynı zamanda yakın bir dostunuz olması nasıl? Yani bu size pozitif yansıyordu. Ben, benim gördüğüm öyle çok pozitif yansıyor. Siz neler hissediyorsunuz?
Ee, evet, yani pozitif yansıdığı kesin. Ee, yani bilmeyenler için biz çok eski arkadaşız gerçekten.
Hı hı.
Ee, iş ortaklığı aslında biz iş, beraber çalışmaya karar verdiğimizde işte iki buçuk sene olacak herhalde, iki sene oldu.
İki sene.
İki sene oldu. Ee, hep söylüyoruz bunu, çok yerde de söyledik. İş görüş, yani işe karar vermemiz işte bir buçuk dakika falan sürdü.
Tabii.
İlker dedi, ne yapacaksın İlker ayrılınca dedim. Seninle çalışmayı düşünüyorum dedi. Tamam dedim. Ve biz <laughs> başladık aslında.
Hiçbir şey konuşmadık.
Süper.
Başka hiçbir detay konuşmadık.
Gerçekten bu kadar. Yani bunu abartmıyorum. Gerçekten bu kadar sürdü. Ee, yakın çevremiz zaten biliyordu ama birkaç böyle çok yakın olmayanlar ya işte Yosun etkilenir mi arkadaşlığınız falan dedi. Biz ikimiz de bu konuda hiç şüphe duymadık. En önemli sebebi sekiz seneye yakın beraber aslında çalışıyor olmamız. Yani müşteri de İlker benim.
Hı hı.
En yakın arkadaşının müşterinin olması da çok önemli. Yani hem şirkete karşı hem birbirine karşı.
Bence o daha bile zor olabilir.
Ben onu söyleyeceğim.
Aynen.
O dönem daha zordu.
Daha zordur.
Ben müşteri organizasyonu düşünebiliyor musun? Çok yakın arkadaşsın.
Evet.
Ee, yani bazen değiştir bir şey demek isteyeceğim mesela.
Diyordun, diyordun.
Arkadaş olacak diyordum gene de. Ya o daha zordu yani.
<laughs> O daha zor.
Doğru, o dönem bozulmayan bir ilişki
Evet.
O bozulmayınca şimdi hiç bozulmuyor yani.
bence bu, bu dönemde hiç bozulmaz.
Yani o çok şeydi. Yani gerçi onu çok güzel yönettiğimizi düşünüyorum. Hani beraber çok kişiyle de çalıştık. Onlar da hani hep söylerlerdi. Çok da keyif alarak çalıştık. Beraber çalışmaya başlayınca aslında bu biraz evlilik gibi, sadece araya giren şey para pul konusu oluyor.
Hı hı, doğru.
Biz de galiba o konuyu o kadar kolay hallediyoruz ki e, yani benim, bizim hiç böyle bir sorunumuz olmadı maşallah diyelim.
Aynen. Aynen.
Maşallah diyelim, evet.
Yani e, dostlukla beraber bu iş, ortaklık tabii biraz soru işaretleri oluyor.
Hı hı.
E, çünkü ben geçmiş hayatım, yani geçmiş, geçmiş meslek hayatımda birçok böyle dostluktan ortaklık yapıp ama yüzde seksenin doksanının başarısız olduğunu gördüm açıkçası. Ama bence iki tane e, şey var. Birincisi, Birbirimizin e, sorumluluk alanlarına ve e, yetkilerine hiç karışmıyoruz. Herkes kısaca haddini biliyor, yerini biliyor. İkincisi de yani bu biraz burada söylemek ne kadar doğru ama e, çok küçük hesaplar yapmıyoruz. O küçük hesaplar e, o ortaklıkları en bozan şey. Bizde öyle bir şey olmuyor.
Sizin zaten ikinizin de enerjisi çok yüksek olduğu için bence yaptığınız işe de çok yansıyor bu.
<laughs> Teşekkürler.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Evet, yani şey çok önemli ya, hani o şey vardı işte, eğer sevdiğin işi yaparsan hiç çalışmamış sayılırsın ömür boyu diye.
Evet.
Hani ben yirmi beş senedir bu mesleği yapıyorum ve gerçekten her sabah hep söylerim. Pazartesi günlerini çok severim. İşe gitmeyi çok severim. Sevdiğin işi yapmak çok güzel bir şey.
Bir de çok stresli bir iş olmasına rağmen.
Çok, evet yani.
Mesela ben pazartesi sendromu hayatım boyunca yaşadım.
<laughs>
Hiç sevmem pazartesi ama artık seviyorum.
İşte o sevdiğin işe gitmek çok güzel bir şey. E, sevdiğin işi paylaşmak da, yani onun için firmanın adını ben e, on sekiz sene önce Team koymamın en büyük sebebi bu, gerçekten paylaşarak takım işi. Yani müşteri de, e, çalışan da, herkes aslında takımın bir parçası veya üçüncü partilerde. Şimdi tabii e, ne kadar tabii ki senelerdir beraber çalıştığım çok e, güzel çalışma arkadaşlarım var ama ortaklık yapısında şöyle bir şey var. Anlaşıyorsanız şey çok güzel. E, destek aslında, yani iyi de kötü de, yani gecenin saat birinde işten çıktığınızda da bir paylaşım veya müşteri teşekkür ettiğinde e, o da çok güzel bir
Doğru.
Tabii.
paylaşım. Onun için keyifli ya, biz memnunuz yani.
Aynen.
Daha devam ederiz inşallah. Pandemi falan
Maşallah.
İnşallah.
olmazsa hepimize
Maşallah diyelim.
İnşallah.
maşallah diyelim.
Sektörün imajını nasıl buluyorsunuz? Ee, son günlerde sektörün kokusu üzerine bir yazı yayınlandı. İsmail Kızılbay <laughs> yayınladı. Sizce sektörün tarzı nasıl?
E, valla İsmail çok güzel e, yazdı bunu. Hatta keşke bizim sektör içinde yazsa. Çünkü biliyorsun aslında bizim işimizin hocası kendisi.
Doğru.
Buradan kendisine de sevgilerimizi iletelim. Valla sektörün imajı, ben hani e, iki bin altı senesinden beri e, aslında sigorta sektörüyle çalışıyorum ve çok içinde olmadığım için ve başka sektörlerde de çalıştığım için e, sigorta sektörü aslında her zaman birazcık daha klasik, biraz daha e, tutucu diyeyim. E, belki tabii ki yaptığı işten de dolayı, yani sonuçta e, benim şey vardır işte, ablam benim acente, onlarla konuştuğumuzda ofiste, aynı ofisi paylaşıyoruz. Ağzınızdan bir hayırlı laf çıksın diyorum bazen. İşte o kaza olmuş, orada deprem olmuş, orada sel çıkmış. Birazcık işin natürü gereği herhalde birazcık daha klasik olması gerekiyor. Ee, bana verdiği imaj o ama bir yandan da e, tabii ki çok saygın da bir imajı var. Bence sektör de çok daha iyiye gidiyor. Ee, bence yani klasik ve saygın diyebilirim kısaca.
Evet. Ben buna cevap vermeyeyim.
Bilmiyorum.
Çok içindeyim. O dışarıdan biri olarak cevap verdi.
İçinde.
Artık ben değerlendirmeyeyim sigorta sektörünü.
Peki. Tamam, içinde olan birine
Ha?
Ha.
o zaman.
<laughs>
Sigorta sektörünün rengi sizce ne olur?
Aa, ne güzel soru.
Hmm.
Yani sigorta sektörü tabii güven demek. Sigorta güven demek. E, güveni de güçle sağlarsın. Yani güç ve güven bir arada olunca o zaman sigorta sektörü bence mavi oluyor. Mavi bence rengi. Değil mi?
Mavi, evet.
Güvenin, güveni, evet.
Gözleriniz gibi.
<laughs> Doğru sektördeymiş aslında.
Evet, evet, aynen, aynen.
<laughs>
Çok keyifli bir sohbet oldu. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Eklemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Ben, pardon.
Yok, yok sen, hep ben önce girdim
Kapanış için.
<laughs> Peki.
konuşmaya lütfen.
Ee, öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten biraz evden de çıktık, iyi oldu. <laughs> Ee, ben bu yıl maalesef çok kötü bir yıl geçti. Ee, ama önümüzdeki yıl inşallah çok güzel bir yıl olacak. Ee, bu vesileyle herkesin yeni yılını kutluyorum. Ee, tüm dinleyenlerin. Ee, daha enerjik, herkesin işlerinin başında döndüğü, e, mutlulukla, sağlıkla e, kaynaşacağımız, sarılacağımız çok güzel bir yıl olsun diliyorum.
İnşallah.
Ee, onlar olsun, biz organizasyonları yaparız zaten. Onlarda hiç sorun yok.
O iş sizde.
Ah.
Aynen.
Evet, her sene bu zamanlarda biz yeni yıl daveti yaparız organizasyonu. İşte hatta geçen sene de bu Instagram'dan geliyor ya geçen senenin arşivleri. İki gün önce yapmışız. on
Ya.
Hatırlatmalar.
dördünde hatırlatma geldi. Onları görünce tabii bir içim bir şey oluyor. O zaman da demin aslında verdiğim cevaba benzeyen bir şey. Hep şey deriz biz, ofisimiz karşıda Anadolu yakasında olduğu için ay gelecekler mi, trafik vesaire falan, sağ olsun hep müşterilerimiz gelir ama sanırım bu sene en çok özlediğim şeylerden bir tanesi o oldu. Çok yeni yıl ruhunu yaşayamadık ülke olarak ve dünya olarak maalesef ama e, İlken hatırlattığı iyi oldu. Gerçekten ben de herkese iyi bir sene diliyorum. E, gene söylüyorum, umudumuzu kaybetmeyelim. Her şey gerçekten çok güzel olacak bence. E, az kaldı, bitiyor. E, burada herkesin yeni sezona hazırlanması lazım her anlamda.
Hı hı.
E, birbirimize destek olmamız lazım. Güzel günler yakında diyelim.
İnşallah.
O zaman iki bin yirmi birde eventlerde buluşabildiğimiz, kucaklaşabildiğimiz bir yıl
İnşallah. <laughs>
İnşallah.
olsun
Aynen.
İnşallah.
inşallah.
En son Kaside'nin organizasyonuyla biz kapanış yaptık.
Evet. Doğru.
Ee, çok da sevdiğimiz bir organizasyon. Çok keyif aldığımız, içinde yer almaktan çok mutlu olduğumuz bir organizasyondu.
Aynen.
Çok güzel bir kalabalık vardı.
Evet, çok güzeldi gerçekten.
O kalabalıklarla tekrar başlayacağımızı umut ediyorum. Biz de teşekkür ediyoruz. Bugün ben buraya çok mutlu geldim Feyza'cığım.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, gerçekten çok motive oldum.
Ayağınıza sağlık.
Bayağı böyle eski günlere döndüm sayende.
Aynen. Resmen.
Şubat'ta da Asistline'ın en son Kars organizasyonunu yapmıştınız bizim için.
Evet.
Evet.
İyi ki gitmişiz.
İyi ki gitmişiz.
İyi ki gitmişiz
O so
<laughs> İyi ki
valla.
ki zor gittik.
gitmişiz.
Uçak iptalleri vesaire.
Gerçekten. İyi ki gitmişiz.
Ne güzel günlermiş.
Bizim için de o artık kapanış olmuştu.
Ama kıymetini biliyorduk ya.
iki bin yirmi birde çok daha iyi organizasyonlar olacak inşallah
Aynen.
İnşallah.
hepimiz için.
Bakalım asistler nereye gideceğiz.
Evet, bakalım nereye gideceğiz bu sene.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Te- biz teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Bugün beş N bir S programında Team Marketing Events ortakları Yosun Haktanır ve İlker Sırtıkırmızı ile beraberdik. Pandemi sonrası, e, organizasyonlara etkileri konuştuk.
Çok keyifli bir sohbet oldu. iki bin yirmi bir yılının iyi dileklerini aldık kendilerinden. Bir sonraki programda görüşmek üzere.